Şu anda meme coin hype var arkadaşlar. Bu meme coin hype'ından dolayı çok fazla proje binlerce dolar para kazandırdı. Sizlere çok çok önceden Bonk'u söylemiştik mesela. Bu tarz Bonk gibi meme coin'ler şu anda çok fazla hype'da. Peki bu süreç daha da devam edecek gibi geliyor bizlere, böyle bir hype var. Bizler de bu hype'da sizlerin isteğini gerçekleştiriyoruz. Bizlerden çok fazla istediniz. Bu yeni çıkan meme coin'leri direkt anında alabilmek için ne yapmamız gerekiyor diye çok fazla sordunuz. Bu video tam size göre olacak. İlk çıktığı anda anında saniyesinde alabileceğiz arkadaşlar. Bizlerden çok fazla istediğiniz ilk çıkan meme coin'leri anında almak için veyahut halihazırda çıkmış olan meme coin'leri almak için bir coin ilk çıktığında bunu almak için arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar, Coin Mühendisi YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu kripto para ekosistemindeki şu anda meme coin hype var arkadaşlar. Bu meme coin hype'ından dolayı çok fazla proje binlerce dolar para kazandırdı. Bizler de Bonk'tan arkadaşlar yani 45-50 dolarlık alımımız böyle 6-7 bin dolarlara çıktı arkadaşlar. Sizlere çok çok önceden Bonk'u söylemiştik mesela. Bu tarz Bonk gibi meme coin'ler şu anda çok fazla hype'da. Sürekli yeni meme coin de yeni projeler de çıkıyor. Bu işin en ehli olan ön satış platformları bile artık meme coin çıkarmaya başladı arkadaşlar. Peki bu süreç daha da devam edecek gibi geliyor bizlere, böyle bir hype var. Bizler de bu hype'da sizlerin isteğini gerçekleştiriyoruz. Bizlerden çok fazla istediniz. Bu yeni çıkan meme coin'leri direkt anında alabilmek için ne yapmamız gerekiyor diye çok fazla sordunuz. Bu video tam size göre olacak. Bir coin ilk çıktığında bunu almak için arkadaşlar bu Bonk meme coin'i vardı, hatta bizim 120x 150x yaptığımız bu coin vardı. O coin'in botu var arkadaşlar. Bonk bot diye bir coin var. Bunu telefondan veya bilgisayardan sadece Telegram uygulaması üzerinden kullanıyorsunuz. Yani Telegram'dan coin alıp satacağız ve ilk çıktığı anda anında saniyesinde alabileceğiz arkadaşlar. Bizlerden çok fazla istediniz. Hocam bot videosu gelir mi diye. Evet, sizlerle Bonk bot videosu ilk çıkan meme coin'leri anında almak için veyahut halihazırda çıkmış olan meme coin'leri almak için Bonk bot kullanımı sizlerle arkadaşlar. Lütfen bu videoya like atmayı unutmayın. Varsa yorumlarınızı da bekliyorum. Sorularınız varsa da sorabilirsiniz. Haydi başlayalım. Hemen bu videonun açıklamalar kısmında size bir link bırakıyorum arkadaşlar. Bu linke tıkladığınız anda Telegram'ı açmak isteyecek zaten. Telegram'a böyle giriyorsunuz. Telegram'ı aç diyorsunuz arkadaşlar ve karşınızda Bonk Bot Telegram botu karşınızda. Evet, start butonuna basmış oldunuz zaten aşağıdaki linke tıklayarak. Hemen size bir cüzdan oluşturdu bakın. Bu benim cüzdanımın adresi. Şimdi bu ne cüzdan arkadaşlar? Bir Solana cüzdanı. Solana ağında çıkan meme coinler için bu Bonk Bot videomuz. Şimdi ben ne yapacağım? Bu Solana ağında bir cüzdan olduğu için ben bunu arkadaşlar ileride böyle hani işinizi garantiye almak amaçlı söylüyorum bunu. Bu cüzdanınızı normal Phantom gibi veya normal Backpack gibi bilgisayarınıza kurabiliyorsunuz arkadaşlar bakın. Bir Backpack cüzdanı veya bir Phantom cüzdanı gibi bilgisayarınıza entegre edebiliyorsunuz. Biz bu aralar en çok Backpack cüzdanı kullanıyoruz. Backpack'inizi entegre edebilirsiniz. Şimdi ben bu cüzdanı arkadaşlar çok uzun zamandır kullanıyorum. Yani bir yıldır kullanıyorumdur belki.
Evet, şimdi bakın cüzdanı ben buraya kurdum. Peki siz nasıl buraya kuracaksınız? Başı 6QKC UQMA değil mi arkadaşlar? Telegram'a gidiyorum. Bakın aynısı. Cüzdan adresimi aynısını normal Phantom cüzdanında kurabiliyorsunuz. Şimdi burada herhangi bir korkunuz olmasın. Telegram'da olur da bir şey olursa bu paraları kaybedeceğim diye korkmayın arkadaşlar. Bunu Phantom'unuzda da kullanabiliyorsunuz. Zaten linke tıkladığınızda size direkt bir cüzdan oluşturuyor demiştim. Peki bunu nasıl Phantom'a kuruyorsunuz? Bakın burada arkadaşlar Wallet'a tıkladığınızda bakın Export Private Key diye yeni bir mesaj geldi. Export Private Key'e tıklıyorum. Gerçekten bu cüzdanının private key'ini görmek istiyor musun diyor. Confirm butonuna bastığınız anda arkadaşlar size cüzdanının özel anahtarını veriyor ve bunu gidiyorsunuz. Mesela örnek veriyorum. Phantom'a koyacaksınız değil mi? Phantom'a tıklıyorsunuz. Şuradaki 3 butona bastınız. Artı butona bastınız. Import Private Key'e tıkladınız. Buraya yapıştırıyorsunuz arkadaşlar. Bu kadar. Artık Phantom'unuzda Telegram'daki cüzdanınız aynı cüzdan. Şimdi bu cüzdanda şu an para yok. Daha önce bu cüzdanı görmüş olduğunuz gibi çok fazla kez kullanmıştım. Evet, şimdi gelelim sizlerle bugün baştan sıfırdan içindeki her şeyi çektim. Baştan sıfırdan sizlerle bugün tekrardan kullanacağım. Şimdi öncelikle biz burada şöyle arkadan da görmüş olduğunuz gibi mesela dex Screener diye bir web sitesi bulunmakta. Burada arkadaşlar anlık Solana'yı seçtim ben buradan. Anlık Solana ağında çıkan coinleri ben görebiliyorum. Şimdi bakın buradan New Pairs'e tıklayayım hatta. Mesela son 24 saatte Pundu çıkmıştı. Pundu'yu direkt görüyoruz. Mesela son 1 saate tıklayayım. Bakın Homer, işte SCHH, yani bir sürü meme coin var arkadaşlar. Tabii ki burada sizin çok çok dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü burada aşırı dolandırıcılık dönüyor arkadaşlar. Yani bunu söyleyelim. Neden çok fazla dolandırıcılık dönüyor? Abi çünkü burada bir hype var. Hype varsa yeni projeler de çıkıyor. Projeler direkt para toplayabiliyor buradan. Anında binlerce dolarınızı alıp sıfıra düşebilecek coinler. Şu an ekranda gördüğünüz bu coinler var arkadaşlar. Mesela herhangi bir tanesinden 100 dolarlık alıp 10 dakika içinde 1 dolarınız kalabilir. Öyle söyleyeyim size. O kadar çok dikkat etmeniz gerekiyor. Bu işin meraklıları için, sizler için nasıl kullandığını ben size göstermek istiyorum arkadaşlar. Ben de tabii ki burayı kullanıyorum. Arada böyle giriyorum. Yani güzel bir proje olduğunda girip araştırmamı yapıyorum. Nasıl araştırıyorum bunu? Mesela o token kaç farklı cüzdanda var? Mesela böyle bazen %50'si bir cüzdanda oluyor. Bu çok sıkıntı arkadaşlar. Ya da token'ı tutan en çok 10 cüzdan toplam token'ın %60'ını %70'ine sahip oluyor mesela. Bu çok çok sıkıntı. Böyle konulara çok dikkat etmeniz gerekiyor. Bunları araştırmanız lazım. Bunu da Solscan'den araştırabiliyorsunuz zaten. Ben bu Bonk botuma ne yapacağım? Solana atacağım arkadaşlar. Hani cüzdanı kullanmak istediğinizde ne yapıyoruz? Direkt Solana atıyoruz. Zaten yeni çıkan meme coinleri de Solana ile alıyoruz. Daha start butonuna bastık. Şimdi burada arkadaşlar Solana atmak için ne yapıyoruz? Wallet butonuna basıyoruz. Withdraw Solana diyor veya Deposit Solana diyor.
Biz tabii ki deposit edeceğiz ilk başta. Deposit butonuna basıyorum. Cüzdan adresimi verdi zaten bana. Şöyle görmüş olduğunuz gibi aldım cüzdan adresimi. Şimdi dileyen arkadaşlarımız bu Bonkbot'a Binance'ten de gönderebilirsiniz Solana'yı. Çok basit arkadaşlar. Bakın geldik Binance'e. Binance link hesabınız yoksa da zaten aşağıda ömür boyu indirim linki bulunmakta. Varlıklara tıklıyorsunuz hemen. Buradan da bakın çekim butonuna basıyorsunuz. Bonkbot cüzdanımıza çekeceğiz. Buradan Solana'yı seçiyorsunuz arkadaşlar. Çok kolay zaten. Solana'yı seçtiniz. Adres girin diyor. Cüzdan adresini buraya girdim hemen. Buradan da kaç tane Solana çekmek istediğinizi yazıyorsunuz. Bir Solana mesela. Çek butonuna basıyorsunuz. Anında zaten bonkbot hesabınıza gidiyor arkadaşlar. Telegram cüzdanınıza gidiyor. Veya Backpack gibi ya da Phantom gibi cüzdanlarınızdan atmak istiyorsunuz arkadaşlar. Geliyorsunuz Solana'ya tıklıyorsunuz. Buradan send butonuna basıyorsunuz. Bakın Telegram'daki cüzdan adresimi buraya yapıştırdım. Kaç Solana atmak istiyorsun diyor. Şu an cüzdanda bakalım ne kadar Solana varmış. 0.48 varmış. 0.4 Solana 75 dolarlık Solana attım arkadaşlar. Next butonuna bastım, gönderdim. Evet, Binance'ten atmayı da öğrendik veya Phantom, Backpack gibi cüzdanlardan da atmayı öğrendik. Bakın anında geldi. Görmüş olduğunuz gibi 0.40 Solana saniyeler içerisinde geldi arkadaşlar. Cüzdanımıza paramızı da gönderdik. Dilerseniz gelin ayar yapalım cüzdanımızda. Ayarlamalar var. Bakın settings diyor arkadaşlar. Öncelikle bu settings yani ayarlar ne için önemli? Cüzdanda arkadaşlar ayar yaptığınızda mesela bir coin çıkmasını bekliyorsunuz böyle. Çıktığı anda Dex Screener'den hemen adresini aldınız. Mesela o an ondan işte kaç Solana'lık almak istiyorsun? 0.1 Solana'lık mı almak istiyorsun? 1 Solana'lık mı almak istiyorsun? Bunu ayarlıyorsunuz buradan. Veya aldınız çok hızlı bir şekilde geri satacaksınız. Bakın sol sağ. Buradan da bunu ayarlıyorsunuz. Şimdi gelin hatta hep birlikte ayarlamalarımıza başlayalım arkadaşlar. Şimdi buy buton diyor. Bu buy buton soldakine tıkladığınızda bakın aşağıya bir mesaj yazmam istedi. Mesela 0.1 Solana alım olsun. Ekranda 0.1 Solana'lık almayı göreyim. Sol buton artık 0.1 oldu. Sağ butonda mesela ne kadar olsun? 0.5 Solana'lık alım yapmayı göreyim sağda da. Sağda 0.5 oldu. Satış butonuna geliyorum şimdi. Satışta sol tarafta %30'luk satış yapmak. %25'lik satış vardı şu anda. %50'sini yani yarısını sat yapıyorum mesela. Bak sol taraf %50 oldu. Bunu dilediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz. Şimdi %50 mesela tekrardan 40 yazdım. %40 oldu arkadaşlar. Bu şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Sağ butonda %100. Buna karışmayacağım. %100'de kalsın. <clears throat> Bu arada ben hiçbir şeyi %100'de satmıyorum arkadaşlar. Ya bu tabii ki kendi şeyim yani %100'de satmayı sevmiyorum. Ben bunu %90 olarak kullanıyorum. Slippage oranları var arkadaşlar. Bu slippage oranları da anlık, mesela sen anlık ekranda fiyatın çok hızlı yükseldiğini veya düştüğünü görüyorsun. Bu slippage'den etkilenmemek için burayı yüksek tutabilirsin ama tabii ki de çok da yüksek tutmakta fayda yok. Çünkü çok da pahalıdan almanızı sağlayabilir.
Yani ben bunu genelde %10'da falan kullanıyorum. Mesela anlık bir şey alacağım, fiyatı 100 dolar, maksimum 110 dolara kadar bana aldırması için. Mesela bu buy'ı ben %10 ile 15 arasında kullanıyorum. Daha şimdi gelin %10 yapalım. Slippage'ını %10 yaptım arkadaşlar. Satarken de hadi %15 olsun. Max Price Impact yazan da bu da bir fiyatı ne kadar çok arttırmak istediğini söylüyor sana. Yani bir şeyi sen aldığında fiyatı %25 artıyorsa sen bunu %25 daha pahalıdan da alabiliyorsun demek. Hani burayı da kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Ben bir şeyin fiyatını Max Price Impact'te yani %25 arttırarak almak istemem açıkçası. Bunu %15'e çevirelim. Slippage'ımız alımda da satımda da %15. Fiyat değişikliği de %15. Hızınızı da kendiniz ayarlayabiliyorsunuz. Ayrıyeten burada mesela transaction, yani her işlem yaptığınızda buraya bir fiyat ücret ödüyorsunuz. Yani doğal olarak 0.001 Solana'da şu anda bu ücret. Bu ücreti arttırdığınızda hızınız da artıyor. Bu da bununla doğru orantılı. Yani Solana 200 dolar dersek 0.1 olduğunda 20 dolar, 0.01 olduğunda 2 dolarınızı, 0.001 olduğunda yani şu anki gibi olduğunda ise 0.2 dolar ödüyorsunuz arkadaşlar şu anki fiyatta. Ben bunu genelde bir tık arttırıyorum. 0. Hani 0.05 6 falan bu şekilde arttırabilirsiniz. Şu anda 1 dolar falan ödeyeceğim ben ortalama bir işlem yaptığımda. Ki yani bu benim aldığım projenin riskine göre gayet düşük risk. 1 dolar işlem ücreti ödemek gayet normal olduğunu düşünüyorum. Evet, şimdi ayarlarımızı da yaptık. Buradan close butonuna basarak böyle kapatabiliyorsunuz tekrardan. Tabi zaten aşağıda farklı mesajlar var. Burası iyice karıştı mesela arkadaşlar. Bir sürü ayar yaptık. Şuradan 3 noktaya basıp home'a basıp böyle tekrardan ana sayfaya geldik. Şimdi ne yapıyoruz? Ayar yapmayı öğrendik. Alım ayarlarımızı, satış ayarlarımızı yapmayı öğrendik. Burada ayrıyeten bakın alert yazan bildirimler kısmı var. Burada arkadaşlar bakın duyurular kısmı geldi. Bu duyurular kısmında mesela New Pulse var. New Pulse yeni çıkan bir token'ı size gösteriyor büyük ihtimalle. Bakalım şöyle. Evet, mesela yeni bir token çıkmış arkadaşlar. 16.25'te 2 dakika önce, işte 3 dakika önce çıkmış. Burada dikkat etmemiz gereken bir sürü kısım var bunları almak için. Mesela CVZ diye bir coin çıkmış. Cat Wizard. Şu anda coin dağıtımda arkadaşlar top 5 cüzdanda, yani en çok hodl eden cüzdanda %7 var. Top 20 cüzdanda %4 var. Hani bu şekilde görebiliyorsunuz. Burn daha yapmamışlar mesela. Burn de yapıyorlar. Bu da yakım oluyor. Yakım demek. Yakım yaptıklarında da bu genelde fiyatını arttırabiliyor. Ama zaten burada da çok dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü insanlar çok tehlikeli. Yakım haberiyle birlikte mesela bir coin oluşturmuş zaten bunu farklı farklı cüzdanlara dağıtmış. Yakım haberi söylüyor. Siz yakım haberinde fiyatın yükselmesini beklerken fiyat böyle yavaş yavaş yükselirken o başka başka cüzdanlarından token'ı sizlere satabiliyor. Hani buna da dikkat etmek lazım. Burası çok riskli bir yer arkadaşlar.
Bu bütün riskleri almanız lazım. Evet, ayrıyeten burada mesela dex Screener'de olsun, Bird Eye'de olsun. Bird Eye'de göstereyim. Ben burayı da kullanıyorum. Burada zamanında çok coin aldım. Mesela Fluxbot'u buradan almıştım ben. Şurada cüzdanımda görürken bu Fluxbot'u buradan almıştım mesela. 13 kat falan yaptı şu an fiyatı. Yani bu Fluxbot 50 dolarlıktı arkadaşlar. Şuradaki gördüğünüz Fluxbot 50 dolarlıktı. Şu an 711 dolar ediyor. Hani bunu Dex Screener'dan bakabilirsiniz. Bird Eye'dan bakabilirsiniz. Bird Eye'da bu şekilde göstermiş olduk. Şimdi tekrardan biz botumuza gelelim. Bakın burada burn haberleri var. Değişik değişik bir sürü haber var arkadaşlar. Bunlara bakabilirsiniz. Cüzdan dağılımlarına çok dikkat etmeniz lazım. Hani yeni çıkan coin aldığınızda artık bunların riskini kendiniz alıyor olabilmeniz lazım zaten. Ben bunlardan hiç bahsetmiyorum. Artık gelin sizlerle birlikte bir coin alalım arkadaşlar. Coin alırken Dex Screener'den hani böyle anlık çıkan coinleri almak istediğiniz için Dex Screener'den şu anda 24 saat içerisinde çıkan coinler bunlar. Veya Bird Eye'dan şu anda yüksek hacimdeki coinler bunlar. Top Gainers, en çok kazandıranlar bunlar. Bu şekilde bakabiliyorsunuz. Bird Eye'dan bakarken mesela RKT'yi gördüm veya buradan herhangi bir tanesi de olabilir arkadaşlar. Mesela Grumpy yeni çıkanlarda bakın. Grafiğe baktığınızda zaten daha ne kadar yeni olduğunu. Yaklaşık bir günlük bir coin bu mesela. Rastgele ben şu anda bu RKT'yi seçtim arkadaşlar. RKT'yi almak istiyorum diyelim. Ne yapıyoruz? Bu token'ın bir kontrat adresi var bakın şurada. RKT, bunu kopyalıyoruz. Bu arada şu anki almak istediğim bu RKT asla ve asla yatırım tavsiyesi değildir. Rastgele seçtim bunu yani. Rastgele şu an Pundu da alabilirim. Çok aşırı rastgele seçiyorum. Lütfen gidip hepiniz bu RKT'yi almaya çalışmayın arkadaşlar. Size göstermek için, herhangi bir coin nasıl alınır göstermek için. Evet, geldim buraya. RKT'nin adresini kopyaladım, yapıştırdım. Evet, bana direkt dedi ki RKT adresi bu dedi. Şu anki fiyatı 0.003 dedi. 5 dakikalık ve 1 saatlik 6 saatlik fiyat değişim hareketlerini gösterdi. Market cap'inin 3.66 milyon dolar olduğunu söylüyor. 0.5 Solana'lık bir alımda bu da yaklaşık %1 herhalde fiyat değiştiriyormuş. Bunu söylemek istemiş. Evet, şimdi bakın daha yeni ayar yapmıştık ya, solda ben 0.1 Solana'lık alım yapmak, işte sağda 0.5 Solana'lık alım yapmak istiyorum demiştim. İşte bunları buradan görebiliyorsunuz. Veya arkadaşlar buy X oluyor. Yani şimdi miktar kendiniz belirleyerek de alabiliyorsunuz. Bakın buy 0.1'e bastım. Bak kendi direkt aldı. 0.1 Solana'lık aldı. 18 dolarlık aldı şu anda. Görmüş olduğunuz gibi. Ve benim 0.4 Solana'dan artık kaldı 0.28 Solana arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz? Ben kendim belirlediğim miktar kadar almak istiyorum bunu diyelim. Buy X Solana'ya tıklıyorum şimdi. X dediğim kısma kendim bir şey yazacağım. Mesela demiş ki burada örnek olarak 0.28 ile 0.1 arasında herhangi bir şey yazın demiş. Ben buraya 0.20 yazdım bakın görmüş olduğunuz gibi. Zaten daha cüzdanında Solana var. 0.2 Solana'lık, evet, bekliyoruz transaction'ın gerçekleşmesini.
Ve aldı. Bakın saniyeler içerisinde aldı arkadaşlar. Evet, şimdi alım işlemimizi yaptık. Alım yapınca zaten direkt karşınıza bakın. RKT'nin bilgileri geldi. Satış bilgileri de var hatta burada. Mesela %40'ını mı satmak istiyorsun? %90'ını mı satmak istiyorsun? Veya %X satmak istiyorsun. Yani %15, 20, 30, 40, 50. Buradan bunu da yazabiliyorsun. Evet, şimdi bunu nasıl yapıyoruz? Bakın sell %40'a bastığım anda satacak arkadaşlar. Bakın gelin hep birlikte basalım. Sell %40'a bastım. Bakın anında sattı, gördünüz mü arkadaşlar? Saniyeler içerisinde %40'ını sattı. Tabii ki size gösterirken %10 falan bir zarar ettim yaklaşık. Yapacak bir şey yok. %40'ını sattıktan sonra cüzdanımın 0.18 Solana'sı kaldı. 9.11K yani 9110 tane de RKT'm kaldı cüzdanımda. Şimdi bu kadar bir şeyler yaptık. Şimdi gelin bu Phantom'a tıklayalım. Phantom'daki cüzdanda bakın gözüküyor arkadaşlar. Raket de gözüküyor, Solana da gözüküyor görmüş olduğunuz gibi. Yaptığınız işlemleri buradan kontrol edebiliyorsunuz demiştim size. %90'ını satmak istiyorsun. Buna basarım, direkt satarım. Veya geriye kalanını da %50'sini satmak istiyorum. İşte elimde bakın 50 yazdım. Buy X Solana'ya tıklayıp şu anda da %50'sini sattım. 4560 tane kaldı. 0.26 Solana'm kaldı. Bu şekilde arkadaşlar alım satım işlemlerimizi BonkBot üzerinden yapabiliyoruz. Şimdi de hepsini satacağım mesela. %100'ünü satacağım. Bak %100 yazdım elimle. Evet, bütün raketlerden kurtuldum şu anda. Elimde hiç raket kalmadı. Şimdi bakayım elimde kaç Solana kalmış ona bakalım şöyle bir. Daha buradan Home'a tıkladığınızda, direkt buradan Wallet'a tıkladığınızda elimde arkadaşlar 0.34 Solana kalmış. Bu cüzdana, buradaki Telegram cüzdanımıza nasıl Solana attığımızı öğrendik. Yeni çıkan bir coin yani Bonk gibi meme coinleri alabileceğimizi öğrendik. Şimdi arkadaşlar burada Solana'yı çekmek istiyorsunuz. Ne yapacaksınız? Withdraw Solana'ya tıklayacaksınız. Ne kadarını çekmek istediğinizi soruyor bakın. Dilerseniz hepsini de çekebilirsiniz. Hepsini çekmek istiyorsanız Withdraw All Solana'ya tıklayın arkadaşlar. Direkt bütün Solana'larınızı çekersiniz bu sayede. Sizden bir adres istiyor şu anda. Adres kısmında gelin işte Phantom'unuza, Backpack'inize çekmek istiyorsanız gelin buradan adresinizi arkadaşlar bu şekilde kopyalayın mesela. Copy dedim. Gidiyorum Bonkbot'a yapıştırıyorum. Bunu onayladığım anda yani Enter'e bastığım anda, bu mesajı gönderdiğim anda bütün bakiyelerim tekrardan cüzdanıma veya Binance borsama gidecek. Bunu da öğrendik. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bu videoda sizlerle birlikte bu yeni çıkan meme coinler, kedi köpek tokenlarını nasıl çok hızlı bir şekilde alabileceğimizi öğrendik. Daha fazla bu tarz fırsatlar için, bu tarz bilgi içerikleri için lütfen bu videoya like atmayı unutmayın. Coin Mühendisi kanalına abone değilseniz de kesinlikle bizlere abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Umarım yararlı bir video olmuştur. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.